Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni efsane bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Eğer böyle değişiklikler istiyorsanız, değişik oyunlar istiyorsanız bir beğeni butonu atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bu bölüm 3000 beğeni gelir mi? Vallahi gelirse mükemmel ötesi olur diyelim ve bölümümüze başlayalım.
It's freezing here. Come on, start already.
Bak oğlan diyor ki donuyorum diyor, hadi başlat diyor. Hadi başlayalım arkadaşlar. Schoolboy Runaway arkadaşlar oyunun adı ve başlıyoruz. Hadi bismillah.
Let's go!
Let's go, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi evdeyiz. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyor. Ne oyun oynuyor lan? CSGO. Yo değil. Andrew. Andrew bunun mu adı? Ha, biri var dışarıda lan.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Ha, arkadaşlarım geldi, dışarı gidebilir miyim diyor.
Did you finish your homework?
Derslerini yaptın mı diyor.
Yes.
He he yaptım. He he yaptım.
Then show me your class journal.
İçeride oyun oynuyordun lan. Bakayım ne getiriyor? O ne?
Wait, what's that?
Allah belanı.
An F?
Abo çok kötü. Abi vallahi bak derste kalmış arkadaşlar.
Teacher's note, misbehaved in class, was goofing off.
Evde kalmış dersten. Aha.
And yet you want to play outside?
Dışarıda oyun oynamak istiyorsun, derslerin böyle kötü olmuş ki falan filan diyor.
You should be ashamed! Go study! No going out for you!
Çabuk içeri git çalış diyor. Arkadaşlar dışarıda kaldılar.
He's grounded today!
Allah belanı versin.
And watch out. If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Oo, ablam yavaş kız. Oğlun lan düşman değil. O ne biçim konuşmaydı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu oyun şöyle bir şey, evden kaçmaya çalışın. Bak bunu sakın gerçek hayatta denemeyin ha. Küçük kardeşlerimiz falan filan izliyorsa aman ha, tamam mı? Onu ben buradan bir söyleyeyim size. Bu oyun arkadaşlar, oyunda dışarıda arkadaşlarınızla kaçmak için bir teknik, taktik maktik bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi elimde bu kitap var. Bu kitabı bir şöyle bırakalım buraya.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
He, öğretmenin yüzünden ben evde şimdi şey yapacağım diyor. Durduk yere ders yapacağım diyor. Şimdi.
Where are you going?
O kimdi lan bağıran? Babası mı var evde? Dur arkadaşlar, şimdi şu odadan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir şekilde taktik maktik bir şey yapmam lazım. Dur. Dolaplar falan açılıyor mu? Açıldı. Burada evet ceketim var. Tamam, alamıyorum bunu. Şurayı açabiliyor mu? Açıldı lan. Burada da ayakkabı var. Bu da işimize yaramaz. Burada ne var? İşimize yarayan bir şey olursa alırız arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Kapat kapat. Kapatamadım. Çöpün içinde bir şey yok. Buralarda bir şey var mı? Abi, aa. 4 1.
Well, there you go again!
O kim be? Biri bağırıyor. Babası bağırıyor herhalde ya da kardeşi de olabilir. Burada değişik numaralar var ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde onu mu çözeceğim bilmiyorum ama şimdilik dursun burada. Tamam, burada bir şey yok. Şu dolabı açtım mı ben? Açmadım. Burada ne? Kıyafetlerim var burada ya. Kapat şunları. Şunları aç. Burada da kıyafet. Burada da kıyafet.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Burada da içeceğimiz var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Ama çıktım mı annesi kızıyor mu onu da bilmiyorum ha. Işık açılıp kapanıyor mu? Açılıp kapanıyor. Aa! La pencere aç, dışarı çıksana arkadaşın yanına. Lan oğlum bekleyin geliyorum lan. Aa dışarı çık. Aa köpeğim de varmış lan. Aa vallahi orada köpeğim var bak. Havlama ben dışarı çıkınca. Vallahi şimdi durduk yere yakalanmayalım dur. Şimdi. Tamam. Hint diyor. Aa yok.
Ow! How could you miss that?
O ne lan? Buradan geliyor o ses. O ses ne? Dur bakayım bir. Şimdi burada ne var? O annesi burada bak, baba yemek yapıyor.
Ooh, a terrible shift.
Annesi burada yemek yapıyor. Tamam buraya girme.
Just terrible.
Şuradan da ses. Buradan ses geliyor. Hii, Allah! Maç seyrediyor içeride. Tamamdır. Burada ne var? Burada ne? Burası ne? Ben niye böyle aşağıda yürüyorum ya yukarı varken?
Show them how it's done.
Ama dur aşağıda yürüyelim arkadaşlar. Daha sessiz yürüyoruz. Dur. Buranın ışığı yok mu lan? Heh. Heh. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada bunları alamıyorum değil mi? Aa bir şey aldım. Anti-fat. Bu işimize yarar arkadaşlar.
All right.
Sabun.
I gotta go water the Christmas tree.
Allah annesi geliyor, aç lan. Otur otur ders çalış. Otur ders çalış. Evet. Nerede kalmıştık?
Well,
Annesini duydum ha dışarıdaki.
wouldn't notice the open door!
Açtım kapıyı görmüş.
Well, there you go again.
Anne vallahi ben gitmedim tuvalete. Kapı açıktı.
Pretending to do your homework!
Çalışıyorum anne. Çüş! Tokat mı attı lan?
Take the broom in your teeth and off you go! I don't want to see a single snowflake left!
Oha ne biçim kadınsın sen be? Çocuğa tokat atılır mı lan? Ne yapacağım? Görmedim, duymadım. Allah, yerdeki karı mı temizleyeceğim? Var ya, ulan bu ne biçim anne lan böyle? Tokat attı lan. Oha. Neyse temizle temizle temizle, tam sıkıntı yok. Anne temizliyorum bak. Mis gibi yapıyorum ortalığı, tamam mı? Finish. Finish değil herhalde. Nasıl bekliyor baba baba baba. Ulan tokat attı gelip de direkt yapıştırdı lan. Tamam. Bitti mi? Anne bitmez ki bu. 8 gün sürer yemin ederim. Tamam. Abi bir şekilde evden kaçacağım ama nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum, bekleyin biraz. Lan babasının yanında.
If you don't study, you'll be sweeping sidewalks your whole life!
Çalışmazsan bir boğulamazsın diyor arkadaşlar. Oyun demeye getiriyor annesi. Anne çalışıyorum ya, çalışıyorum. Aa ben bilgisayar açabiliyor muydum lan, ben onu hiç denemedim bak. Aklıma deli deli fikirler geliyor. Dur bakayım deneyeceğiz arkadaşlar.
Remember, you mess up again, it will be very, very bad for you.
Anne bitti bitti. Tamam bitti. Heh. Tamam çalışıyorum çalışıyorum. Ulan bir şey anlamıyorum ki, bu hangi dilin kitabı ya? Rusça'ya benziyor biraz ama. Şimdi elimde bir şey var. Bu antifat. Bunu bir yere sıkabilir miyim? Bir şey olur. Aa dur, bilgisayar açabiliyor mu? Açıldı mı? Aa açılıyor lan.
Why are you messing around with the puck?
Babası da orada bağır. Aa, password Andrew. Aa bu. Password. Ne bileyim lan ne? 45 45 attım öyle bir şey.
How much longer?
Hint diyor Andrew'in doğum tarihi diyor. Ulan ben nerede bileyim Andrew'un doğum tarihini ya? Andrew doğum tarihi ne lan? Yazıyor mu doğum tarihi? Doğum tarihi, doğum tarihi. Allah o ses ne lan? Tamam çalışıyorum, ders çalışıyorum, ders çalışıyorum. O ses neydi öyle? Tövbe tövbe, ne yapıyorsunuz?
Так.
Babası kafayı yedi.
I need to check if this fool is studying.
<gasps> Babası geliyor. Vallahi geliyor. Bir bakayım ders çalışıyor mu diye. Vallahi çalışıyorum baba bak. <gasps> Ulan bilgisayarı kapatmayı unuttum. Ulan.
Aha! Is this how you study?
Vallahi bak bilgisayar açık kaldı baba. Ben ders çalışıyorum burada.
This is how you study.
Çalışıyorum, ders çalışıyorum. Oğlum bu ne biçim aile lan bu?
Do 20 squats quickly.
Oha! 1, 2, 3.
1, 1, 2, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 13, 4, 4, 4, 4, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20.
<coughs> Sınav çektiriyor bana, sınav. Oha 20 tane bir de. Hadi lan hızlı çekiyorum, sen sayamıyorsun ya. 15, 16, 17. Bitti.
Watch yourself. Behave well from now on.
Tamam. Tamam baba görüşürüz. Kendine çok bak. Ulan bu ne biçim aile lan? Psikopat mıdır nedir? Ya arkadaşlar şurada bir şey var bak, bu ne? Nasıl açacağım bunu? Hint H olabilir mi? Aha! Abi yeri gösteriyor. Aa, dışarıda. Dur. Dur kitabı boş ver şimdi, bekle. Tamam bu babası burada. Annesi burada. Burayı gösteriyor. Bu ne lan? Bu ne? Allah! Ulan kapını...
Wait a minute!
Where are you going?
Allah! Ulan zilmiş. Zile bastım. Niye zile bastım durduk yere? Zile niye ben bastım durduk yere? Biri gitti ha. Biri kapı açmaya gidiyor. Aa bak dışarı çıkıyor. Tamam.
This is just embarrassing.
Şimdi çaktım manzarayı arkadaşlar. Anladınız mı?
Are the kids fooling around?
Ha, çocuklar benden dalga mı geçiyor diyor. Anne bak ders çalışıyorum ben. Vallahi ders çalışıyorum. Bak. Bak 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 nasıl okuyorum görüyor musun?
Studying or not?
Ben bir bakayım diyor ders yapıyor mu yapmıyor mu diye. Vallahi ders yapıyorum anne bak. Aha. Dur kadına hiç bakmayalım arkadaşlar.
Strike the puck! Strike the puck!
Anne vallahi çalışıyorum.
Are you studying?
Evet evet ders çalışıyorum bak. Yes. Ha gitti gitti tamam gitti. Şimdi arkadaşlar zile bastım mı annesi dışarı çıkıyor. O zaman mutfağa girme zamanı bir şekilde alabiliyorum. Dur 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 tamam tamam tamam. Şimdi H'ye bastım mı bir şey de oluyor mu?
Where are you going?
O ne? Bu sefer başka bir yere gösteriyor.
Ah!
O ne? Aa mutfağın içini gösteriyor.
Orayı gösteriyor. Ha, bak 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 şimdi bak. Bak. Zile bas. Tamam şimdi annesi oraya gidecek bak şimdi. Taktiğe bak, taktiğe bak. Taktiğe bak şimdi. Bak bak bak. Şimdi annesi buradan gidecek, ben direkt mutfağa koşacağım arkadaşlar. Hadi kız. Ulan odaya gelmesin. Çık dışarı. Çıktı. Vallahi çıktı, koş. Bunu ne yapayım?
I need to create a smoke screen.
Kapattım. Tamam.
I need to go pee.
Tamam. Şimdi ben orayı niye açtım? Orada şey havalandırıcıyı kapattım arkadaşlar. Havalandırıcıyı kapattım mı ne oluyor onu da anlamadım ama dur ben bir taktiği vardır herhalde. Anne ders çalışıyorum. Tekrar gelmez değil mi? Aman gelmesin. Tam sıkıntı yok.
Wait a second.
Şimdi. Aa, bir saniye bekle diyor.
Who didn't turn off the light in the bathroom?
La kendi tuvalete girdim.
You think your father is stupid?
Bana ne tuvaletteki ışıkları kim kapattı diyor. La ben değilim.
All kids are like kids, but you're...
Vallahi ben bir şey yapmadım lan. Oha!
Wasn't I told you?
Çüş! Arkadaşlar burayı izletmeyeceğim size. Oha, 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 oha. O ne lan öyle? Böyle oyun mu olur lan? Orayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Abi adam sapık çıktı, yemin ederim sapık çıktı ya. Şimdi arkadaşlar.
No way! Me doing homework?
Tamam.
Me and studying just don't go together.
Orada yapamadık arkadaşlar. Baştan başlayacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle yapmıştık değil mi? Tamam. Annesi kapıya gidecek. Tamam.
Wait a minute!
Terrible!
Tamam gitsin. Şimdi annesi kapıdan gidecek arkadaşlar dışarı. Ben ondan sonra öbürüne basacağım. Tamam okey. Öbürü de orayı gösteriyor. Tamam tamam. Şimdi kadın bir çıksın dışarıya. Aç kapıyı kız. Tamam çıktı. Tamam. Biz hemen giriyoruz. Şuna bas. O değil bu.
I need to create a smoke screen.
Bastım. Şimdi dışarı çıkmam lazım. Evet dışarı çıkacağım. Annesi geliyor. Lan kapat. Dur dur dur. Aa, anne.
Why, that's terrible!
Oy, ödüm koptu lan. Vallahi ödüm koptu lan. Ödüm koptu.
Take the broom and go sweep the snow.
Tamam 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 temizliyorum. Anne temizliyorum. Ödüm koptu. Beni görmedi zannettim. Ulan ne biçim gir. Bir de tokat atıyor ya. Karıya bak. Niye tokat atıyor anne? Allah'ım ya Rabbim dur. Temizle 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 temizle. Anne mis gibi yaptım ha. Şimdi ben dışarıya gideceğim. He. Anne temizliyorum temizliyorum. Şuraya bakmam lazım arkadaşlar.
If you don't study, you'll be sweeping sidewalks your whole life.
Bunu almam lazım. He. Şimdi temizliyorum ya. Tamam tamam tamam. Tamam. Bir de babasının yanına gireyim sonra arkadaşlar. Bakalım bir şey olacak mı? Tamam anne temizliyorum. Bitti neredeyse, az kaldı. Şu girişi de temizleyelim. Oo mis gibi oluyor valla. Arkadaşlar bir şekilde dışarı çıkmam lazım ama nasıl yapacağım bunu bilmiyorum. Dur bakalım bir şey yapıyor şu an ama. Tamam. Anne bitti mi? Dur şurada kalmış. Dur hemen şurayı da alayım.
Arabanı da temizleyeyim mi? Şimdi babasının yanına hiç girip babasına yakalanmadım arkadaşlar. O yine şınav çektirecek mi bana? Bir bakalım. Anne şurayı da aldım, bitti, tamam. Okey.
Remember, if you mess up again, it will be very, very bad for you.
Tamam. Tamam anneciğim, görüşürüz. Tamam, kendine çok iyi bak. Çok iyi bak, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bak, bu dışarı çıkmam lazım. Ama nasıl çıkacağım bilmiyorum ama. Şimdi direkt babasının yanına gideceğim, bakalım ne olacak.
If I move while crouching,
Merhaba baba. Nereye? Hangi maç seyrediyor ya?
Stop right, gotcha!
Bunlar kim?
Come on, run 3 laps around the house.
Aa, dışarı çıktım lan. Tamam, böyle doğruymuş arkadaşlar. Evin etrafında 3 kere koş diyor. Hiç sıkıntı yok baba, bende. 1 2 1 2. Tamam, vallahi oldu, billahi oldu. Şimdi evin arka Dur koşma oğlum, belki sıkıntı yok.
I hate running.
Şunu almam lazım bir şekilde arkadaşlar. Burada bir şey var. Şunu bir al bakayım. Lan nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Al lan. Alamıyorum. Bu ne, hediye mi? Alsene. Niye alamıyorum ben bunu? Koşarken alamıyor mu? Hadi. Eğil. <coughs>
I don't get it. Where are you?
Tamam geliyorum baba, geliyorum. Geliyorum. Bir.
Come on, come on, faster!
Tamam baba, daha hızlı koşacağım. Arkadaşlar ben niye onu aramıyorum?
Look at you, lazy bones.
Dışarıda babası bunu dışarı gönderdi. Ondan sonra yakalandım diye mi ki arkadaşlar? Yakalanmadım, çıkmam lazım herhalde dışarı arkadaşlar. Dur bakayım. Tamam o zaman ben, tamam bir fikrim var arkadaşlar. Dur bakalım ben. Çok hızlı olmam lazım. Dur bakayım. İki mi baba?
Last lap!
Tamam, son tur diyor. Sıkıntı yok. Şu son turumu da yapayım. Şimdi biri maç seyrediyor. Öbürü yemek yapıyor değil mi? İkisi de meşgul. O yüzden ben kapıyı alıp çıksam dışarıya. Hemen şunu alsam olur gibime geliyor. Dur bakayım, deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Baba bittim. Alamıyorum değil mi lan? Alamıyorum. Demek ki burada bir görevde olduğumuz için alamıyorum arkadaşlar. Şu merdivenin şeyine benziyor sanki. Bittim baba.
Good job! Now go study quickly!
Hadi tamam hadi. Git dersini çalış diyor. Tamamdır. Bu ne biçim aile lan böyle? Tamam çalışıyorum baba. Şimdi arkadaşlar bakın. Babası maç seyrediyor nasıl olsa. Tamam. Kapat. Annesi de yemek yapıyor. Gel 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 gel. Kapı açılıyordur inşallah.
Darn it, the front door is locked.
Hadi be.
Mom probably has the key.
Kapı gitti. Anahtar falan olmaz mı lan burada? Tamam şimdi çaktım manzarayı. Benim buraya girip burada bir dolap var arkadaşlar. O dolaptan... Tamam. Dur.
Come on, keep your head up!
I'm coming.
Tamam. Bu kadın gitsin. O odada ben anahtar gibi bir şey bulmam lazım arkadaşlar. Dışarının şeyini kilitlemiş. Bak bu annesinde var büyük ihtimal. Çünkü bak gidip alıp o kilitle açıyor, o kilitliyor sonra. Dur kadın hadi bakayım. Çıktı. Tamam. Hemen hızlı bir şekilde girmem lazım. Gir gir gir. Anahtar anahtar anahtar. Oğlum kadın gelecek çabuk. Allah belanı.
Lan kadın gelecek, git. Gir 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 gir. Oy ders çalış. Ödüm koptu lan.
Come on, come on. Well, come on!
Ders çalış. Vallahi ben bir yere girmedim. Her şeyi kapattım değil mi?
Stop. This door was open!
Allah! Doğru ya lan. Annesinin kapısı açıktı
Oh! What
How much
be. Ben niye
was that?
longer?
kapattım?
Who gave you permission to leave the room, huh?
Anne kusura bakma. Anne ders çalışıyorum vallahi. Tokat atma kız. Şimdi arkadaşlar orada hata yaptık lan. Orada büyük hata yaptık. Çünkü annesinin açtığı kapıyı ben tekrardan kapattım. O kapı açıktı. Kapalı değildi. Kadın oradan çaktı manzarayı. Dur bayım bey. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Dur bayım. Şimdi dur. Önce zile basıyorum değil mi?
No way. Me doing homework?
Dur dur. Sıkıntı yok oğlum.
Me and studying just don't go together.
Dur halledeceğim. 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 Tamam. Bu kadını bir dışarı gönderelim.
I'm coming.
Tamam. Bu kadın dışarı çıksın.
Yeah, right!
Ondan sonra dur bakalım halledeceğim.
You wishing counterattack?
Tamam oraya gideceğiz. Sıkıntı yok. Annesi bir çıksın dışarıya da. Hadi kız. Çık dışarı. Çıktı, kapıyı açtı. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar buradan giriyorum. Bu kapı açık duracak. Bak ben gittim kapıyı kapattım. Şimdi şurayı kapattık.
I need to create a smoke screen.
Sonra dışarı çıkacağım. Dur bakayım burada anahtar yok mu lan? Puh, Allah belanı. Dur annesi geliyor vallahi geliyor. Gir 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 gir. Tamam otur otur ders çalış. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Dışarı bir şekilde çıkmam lazım ama o anahtar...
Who turned my exhaust hood off?
Aa kadın gördü lan. Şeyin...
Do you take your mother for a fool?
Anne vallahi ben yapmadım ya. Kızma be.
Well, and...
O kadın var ya sapık çıktı yemin ederim ya.
Take the broom in your teeth and off you go.
Tamam temizleyeceğim.
I don't want to see a single snowflake left.
Arkadaşlar ben nasıl yapacağım bunu ya? Vallahi billahi kaldım ha. Tamam temizliyorum karı ya. Bir şekilde orayı halletmem lazım. Dışarı çıkıp da. Abi. Aa başka yeri gösteriyor bu sefer. Ha, başka bir yeri gösteriyor. Tamam. Anne temizliyorum kız. Bu sefer bambaşka bir yeri gösteriyor arkadaşlar. Ora nereymiş lan? Şimdi çıksam annesi kızar mı? Hemen geliyorum. Buralar da temizlenecek biliyor musun? Koş oğlum arka taraftan koş.
If you don't study, you'll be sweeping sidewalks your whole life.
Aa bu odayı gösteriyor. Bu oda nere lan? Bu odayı bilmiyorum bile. Dur bakalım orayı da deneyeceğiz arkadaşlar. Temizliyorum hala temizliyorum bak. He. Neredeyse bitti anne. Bambaşka bir yeri gösteriyor bu sefer arkadaşlar. Bu oyunun tam 8 mi 9 tane 9 yanlış hatırlamıyorsam sonu var arkadaşlar. Bir şekilde bunları halletmem lazım ama. Dur bakayım be. Tamam anne bittim ki. Halen mi ya? Bittim.
Well, at least you can do something.
Heh, tamam.
Now get to your books.
Tamam anneciğim hadi bittim. Tamam teşekkür ediyorum. Görüşürüz hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bak bu odayı gösteriyor. O babasının olduğu oda mı ki? Dur bakayım bir. Bismillah bismillah. Ha, vallahi babasının olduğu oda. Tamam da ben oradan nasıl gideceğim? O maç seyrediyor. Şöyle gitsem.
Şu kapıyı kapat.
Where are you going again?
Heh, tamam, sıkıntı yok. Burada ne var? Vazo mu? Vazoyu ne yapayım lan ben? Vazo. Lan vazoyu ne yapacağım ben? Ne var bu vazoda? Anahtar var. Al anahtarı.
Ow! How could you miss that?
La alsana anahtarı. Anahtarı niye alamıyorum? Neck too narrow. Abi. Ha düşürdüm vallahi düşürdüm.
Damn.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
Sıçtık.
I need to hide somewhere quickly.
Allah!
I hope I haven't forgotten anything.
Tamam tamam tamam.
Hold on.
İçeride kaldım.
Is it just me? Or...
Allah sıçtık. Sıçtık. Hayır.
Who touched the vase?
Ya abicim ya yine ne unuttuk ya? Vazodaki çiçeği almayı unuttum ya.
You are going to get it now!
Abi.
Hey, you little brat! Where did you go?
Gitti mi? Ha gitti. Vazoda şey al, şey al. Gir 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 gir. Kapat. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar.
Drop what you are doing! Our son is trying to escape again!
Ha, beni bulamıyorlar ha, çaktırmayın arkadaşlar. Anahtarı, dışarının anahtarını buldum ama nasıl çıkacağım şimdi, babası beni arıyor. Baba içeride geziyor vallahi kaldık ha. Dolapta.
Oh, you are going to get it.
Herhalde maç seyrediyor şu an. Dışarıda geziyor. Oğlum gir. Gir gir gir. Dışarıda beni arıyor arkadaşlar. Allah buraya geliyor. Buraya gir gir gir. Maç seyret baba ya. Boş ver ne yapacaksın ya? Andrew ne yapacaksın? Geç. Odaya girdi. Odada odada. Dolabı sakın açma ha. O ışığı açtı. Sıçtık. Sıçtık. Açma. Açma. Allah.
Knock, knock, knock. Who's there in the cabinet?
Allah. Hayır! Yakalandım ya.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ne yaptım kız? Abi bu ben bunların çocuğu değilim. Yemin ederim beni çalıştırmaya gelmiş bunlar. Tamam anne paspaslıyorum. Anne sen Allah'ın seversen mutfağa sıçtın mı yere ya? Bu ne ya?
I told him to study, but he didn't listen.
Tamam anne tamam tamam bir dışarı çıkamadık ya. Tamam anneciğim tamam, anahtarları aldım, çaktırmayın arkadaşlar.
Good job. Go to your room.
Tamam anne oldu bitti hadi.
I'll come check on you later.
Thank you thank you hadi görüşürüz. Sonra gelip sana bakalım diyor. Tamam şimdi anahtar bende arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Aşağıda anahtarım var. Şurası ne bilmiyorum ama dur bakayım bir. Göreceğim. Bu oda. Bu ne odası? Buranın kilidi mi? He.
Aç bakayım. Bu ne lan? Kapat. Dur benim kapı kapalı mı? Neyse dur açık. Oğlum buranın ışığı var mı? Ha varmış. Aa çalışmıyor. Puh. Çalışmıyor. Burada ne var?
Can't see a thing.
Vallahi bir şey göremiyorum ya. Abi hiçbir şey göremiyorum ki burada. Ben bu evden nasıl kaçacağım?
Come on! Come on, come on, come on!
Nasıl? Oha burada bir tünel. Bak lamba var. Dur bakayım bir. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Görebiliyor musunuz bir şey? Vallahi bir şey göremiyorum. Alınacak bir şey var mı burada?
Strike the puck!
Lamba şeyleri var arkadaşlar. Kutuları var burada.
Strike the puck!
Alamıyoruz. Burada da bir şey var, alamıyorum. Abi. There's no light in the park. Abi bir şekilde bu ne? Bu elektrik şeyi. Tamam sıkıntı yok. Tamam da nasıl girip de ben burada şu arkadaşlar şuraya ben bir şey
Anyone from an ad or something?
Oğlum babası gelecek lan. Gir gir gir. Gir gir gir. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada düşünebiliriz. Sıkıntı yok. Her şeyi kapattım değil mi lan? Şimdi arkadaşlar. Aa dur lan. Bunun için bunu alamam, buradan alamam bir tane. Buradan bir tane alayım.
Oh, and there is another miss!
Oy odaya girdi zannettim, ödüm koptu. Tamam konuşuyorum. Şuradakini alsam. Bunu da alamıyorum lan. Yok mu hiç burada? Var mıydı hatırlamıyorum ki. Yok lan burada normal elbiselerim var. Ah be. Bana bir tane ampul lazım ya. Ampul ismini söyleyemedim ya. Aa vallahi ampul var. Aa vallahi ampul aldım tamam. Tamam tamam dur. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tak lan tak lan. Taktım.
Well, there you go again!
Oh be. Oh be. Bu da işimize yarar ha. Vallahi mis gibi oldu. Bu ne? Dışarının anahtarı bu anahtar dışarı gider mi ki? Dur bakayım kapat ışığı kapat. Çaktırma. Şimdi burayı açar mıyım?
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
Tamam da annende anahtar belki var da. Ben o annende o anahtarı nasıl alacağım lan? Allah Allah.
Why are you messing around with the puck?
Düşünüyorum arkadaşlar şu an nasıl yapacağız? Şimdi anahtarı alamadım. Şimdi arkadaşlar bakın aşağıda görüyorsunuz zaten. Bende böyle bir tane ağaç parçası gibi bir şey var, tamam mı? Onu merdivene kullanacağım dışarıda. Bir şekilde dışarı çıkmam lazım. Anahtar annemde diyor. Anneden ben anahtar nasıl alacağım lan? Zile bassam dışarı çıksa kadın. Belki masaya falan koymuş olabilir. Dur bakayım. Tamam deneyeceğim. Bekle. Riskli ama deneyeceğim. Sıkıntı yok. Zile bas. 3, 2, 1.
Oh!
So close.
Koş koş koş.
Wait a minute!
Koş tamam. Karı hadi sen de git. Şimdi arkadaşlar bu gitti mi? Bütün her yere basma. Hiçbir yere açmayacağım, bir şey yapmayacağım, tamam mı? Sırf içeride gezeceğim, olsa tekrardan buraya gireceğim. Kapı açılsın da. Aç kapıyı anne. Açtı. Fırla. Fırla. Hiçbir şey elleme. Sırf bak. Oha bunu alabilirim. O vallahi aldım. Lan Allah lan. Alamadım. Yemek yapıyor. Anahtar. Yok.
I would show him how it's done.
Ulan hiçbir yerde anahtar yok. Allah belanı, anahtar yok. Gir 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 gir.
What?
Gir gir. Hani vallahi ders çalışıyorum. Vallahi bir şey yok. Ders çalışıyorum ya. Vallahi hiçbir şey ellemedim.
Well, it looks like no one's here.
Heh iyi iyi aman ha. Allah'tan kadın çakmadı durma arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey.
What kind of circus is on the ice?
Right? I gotta go water the Christmas tree.
Ne diyor ya, bir şeyler konuştu ama. Arkadaşlar orada bir el feneri vardı. El feneri ben bir şeye kullanabilir miyim? Kullanamam değil mi? El feneri vardı. Abi bir şey açıp kapatmaktan çok korktum yemin ederim ya. Şimdi kadın dışarı falan çıkmadı değil mi? Christmas tree falan dedi ama. Aa dışarı çıktı. Aha geri mi geliyor?
And there is another miss!
Dur bakayım. Ne yapıyor bu? Ağaç suluyor. Aha dışarıda ağaç suluyor. Tamam çok güzel. Gir. Allah bir şey aldım orada ama. Ulan yemeği yedik. Allah belanı. Sıçtık sıçtık sıçtık. Annesi görecek. Annesi %1 milyon görecek. Oğlum burada anahtar olmaz ki. Kapat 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 kapat. Kapat.
Oh, something's pressing. I will go to the toilet.
Gir gir gir. Oh, babası tuvalete gidecekti. Vallahi son anda kurtuldum, hakim yakalanıyordum. Tamam sıkıntı yok. Abi anahtar nerede olabilir? Ben bu dışarıya çıkmam lazım. Babası tuvalete gitti. Dur lan. Belki babasının odasında olabilir ha.
Wait a second.
Hey, ne oldu lan? Annesi bir şey gördü.
Is it just me or...
Annesi ne dedi?
Who ate all the Olivier salad?
Allah. Yemeği ben yedim. Allah belanı. Annesi geliyor sıçtı. <laughs>
Do you take your mother for a fool?
Anne ben ders çalışıyorum, yemek memek yemedim. Arkadaşlar vallahi bak inanılmaz zor bu oyunmuş. Ben kolay bir şey zannettim ama yapacak bir şey yok. Zırt pırt yakalanıyoruz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Çözeceğiz bu olayı. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız size sadece bir şey istiyorum arkadaşlar. Bir beğeni butonu. Bir beğeni butonu. Beğeni butonu atarsanız çok mutlu edersiniz. Eğer çok istek olursa, çok beğeni gelirse bu videonun bir yeni bölümünde çekeriz arkadaşlar. Bir şekilde arkadaşların yanına çıkmamız lazım ama nasıl olacak onu da bilmiyorum. Bir şekilde bunun çözümünü bulacağız. Eğer oyunu biliyorsanız, şey yapıyorsanız yorum kısmına yazın.
Oh! How much longer?
Abi bak şurada anahtar alacaksın, şurada bunu var, şurada bunu var diye. Şey, anahtar nerede lan bu arada? Bileniniz varsa yazın arkadaşlar, tamam mı, yorum kısmına. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Yepyeni bölümde tekrardan görüşmek ümidiyle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Ulan bilgisayarın şifresi ne? Onu da biliyorsanız onu da yazın arkadaşlar. Vallahi şifreyi bilmiyorum ha. Doğum tarihi diyor lan. Doğum tarihi de burada yazmıyor ki.
Neyse. Bulacağız bir şekilde.
Strike the puck! Strike the puck!